seksen beşinci kelime, anlamı takip etmek, iz sürmek.
Hound.
Hound.
Örnek cümle:
The reporters wouldn't stop hounding her.
The reporters wouldn't stop hounding her.
Muhabirler onu takip etmekten vazgeçmediler. seksen altıncı kelime, anlamı eve yerleştirmek, barındırmak.
House.
House.
Örnek cümle:
It will be difficult to house all the refugees.
It will be difficult to house all the refugees.
Mültecilerin tamamını barındırmak zor olacak. seksen yedinci kelime, anlamı üstünde uçmak, etrafında gezinmek.
Hover.
Hover.
Örnek cümle:
Seagulls hover over the surging waves.
Seagulls hover over the surging waves.
Martılar yükselen dalgaların üzerinde uçuyor. seksen sekizinci kelime, anlamı ulumak.
Howl.
Howl.
Örnek cümle:
In the silence of the night, a lone wolf howled.
In the silence of the night, a lone wolf howled.
Gecenin sessizliğinde yalnız bir kurt uludu. seksen dokuzuncu kelime, anlamı bir araya toplamak, tıkıştırmak, sürü gibi toplanmak.
Huddle.
Huddle.
Örnek cümleler:
They huddle together or hide under a rock.
They huddle together or hide under a rock.
Bir araya toplanırlar veya bir kayanın altına saklanırlar.
Students huddle round the professor.
Students huddle round a professor.
Öğrenciler profesörün etrafında toplanıyor. doksanıncı kelime, anlamı sarılmak, kucaklamak.
Hug.
Hug.
Örnek cümle:
Hug your children and lavish them with love.
Hug your children and lavish them with love.
Çocuklarınıza sarılın ve onları sevgiyle şımartın. doksan birinci kelime, anlamı vızıldamak, uğuldamak.
Hum.
Hum.
Örnek cümle:
The bar was really humming last night.
The bar was really humming last night.
Bar dün gece gerçekten uğulduyordu. doksan ikinci kelime, anlamı kibrini kırmak, küçümsemek.
Humble.
Humble.
Örnek cümle:
They tried to humble your importance in that achievement.
They tried to humble your importance in that achievement.
Bu başarıdaki öneminizi küçümsemeye çalıştılar. doksan üçüncü kelime, anlamı nemlendirmek.
Humidify.
Humidify.
Örnek cümle:
The doctor says we need to humidify the air in the baby's room because it's too dry.
The doctor says we need to humidify the air in the baby's room because it's too dry.
Doktor, bebek odasındaki havanın çok kuru olması nedeniyle nemlendirmek gerektiğini söylüyor. doksan dördüncü kelime, anlamı aşağılamak, utandırmak.
Humiliate.
Humiliate.
Örnek cümle:
It was not my intention to hurt or humiliate her.
It was not my intention to hurt or humiliate her.
Amacım onu incitmek ya da aşağılamak değildi. doksan beşinci kelime, anlamı ayak uydurmak, suyuna gitmek.
Humor.
Humor.
Örnek cümle:
He seems a bit cranky today, so just humor him.
He seems a bit cranky today, so just humor him.
O bugün biraz huysuz görünüyor. O yüzden suyuna git. doksan altıncı kelime, anlamı özlemini duymak.
Hunger.
Hunger.
Örnek cümle:
She had always hungered for a starring role in a musical.
She had always hungered for a starring role in a musical.
Her zaman bir müzikalde başrol oynamanın özlemini duydu. doksan yedinci kelime, anlamı avlamak, avlanmak.
Hunt.
Hunt.
Örnek cümle:
Some animals hunt at night.
Some animals hunt at night.
Bazı hayvanlar geceleri avlanır. doksan sekizinci kelime, anlamı engel aşmak, üstesinden gelmek.
Hurdle.
Hurdle.
Örnek cümle:
The boys hurdled the fence.
The boys hurdled the fence.
Çocuklar çitin üzerinden atladılar. doksan dokuzuncu kelime, anlamı savurmak, fırlatmak.
Hurl.
Hurl.
Örnek cümle:
Youths hurl stones at the windows.
Use hurled stones at the windows.
Gençler camlara taşlar savurdu. Yüzüncü kelime, anlamı acele etmek, çabuk olmak.
Hurry.
Hurry.
Örnek cümle:
Hurry or you'll be late.
Hurry or you'll be late.
Acele et yoksa geç kalacaksın. Yüz birinci kelime, anlamı yaralamak, incinmek, incitmek.
Hurt.
Hurt.
Örnek cümle:
Sometimes words hurt more than swords.
Sometimes words hurt more than swords.
Bazen sözler kılıçtan daha çok yaralar. Yüz ikinci kelime, anlamı susmak, susturmak.
Hush.
Hush.
Örnek cümle:
Hush now and try to sleep.
Hush now and try to sleep.
Şimdi sus ve uyumaya çalış. Yüz üçüncü kelime, anlamı itmek, itelemek, sıkıştırmak, acele etmek.
Hustle.
Hustle.
Örnek cümleler:
If we really hustle, we can finish the job by lunchtime.
If we really hustle, we can finish the job by lunchtime.
Eğer gerçekten sıkıştırırsak işi öğle yemeğine kadar bitirebiliriz.
We need to hustle if we're going to make this flight.
We need to hustle if we're going to make this flight.
Bu uçuşu yapacaksak acele etmemiz gerekiyor.